Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir formatlı ve yeni bir videoyla karşınızdayız. Önemli bir misafirimiz var. Kendisi Engin Özören. Türkiye'de elektrikli araba, özellikle de Tesla kullanıp da kendisini tanımayan yoktur diye düşünüyorum. Arkadaki güzel Model Y performansında sahibi. Abi hoş geldin öncelikle. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oğuzhan, sen nasılsın?
Ben de iyiyim abi. Teşekkür ederim. Abi ne kadardır kullanıyorsun sen bu arabayı?
15 ay 89 bin kilometredir bende.
Yani her ay minimum 6000 kilometre yol yaptın diyebiliriz.
Arabanın yattığı zamanları çıkartırsak ayda 7500-8000'e geliyor Oğuzhan'cığım. Bu arada beni bugün buraya davet ettiğin yerde maşallah avcılardan 200 kilometre gitgeli olan bir yer arkadaşlar, gizli saklı bir cennete geldik yani. <laughs>
Evet, ayaklarına sağlık abi. Çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Normalde bildiğiniz gibi sürekli drag yarışı videoları paylaşıyoruz ama kanaldaki video çeşitliliğini artırmak amacıyla yeni bir formatta videolar çekmeye başlamak istedik. Bu yeni formatın ilk videosu olarak ben yeni aldığım kendi arabamı tanıtmak istedim. Onu da tanıtırken tabii ki Tesla konusunda bir duayen olan Engin abiyle birlikte tanıtmak istedim.
Estağfurullah. Duaya falan taşlayacaklar abi şimdi, yapma öyle şey.
Ben de yaklaşık 2,5 aydır kullanıyorum bu arabayı. Sanırım 8500 kilometreye yaklaştı. Bir yurt dışı tecrübem oldu. Hem de karavan çekerek bir yurt dışı tecrübem oldu. Ondan biraz bahsetmek istiyorum aslında. Belki karavan kullanan Tesla kullanıcılarına da rehberlik eder. Onu anlatmak istiyorum. Bir yandan da yanımızda Engin Özören var tabii. Daha çok konuşmak değil, daha çok Engin abi dinlemek istiyorum. Onun tecrübelerinden faydalanmak istiyorum. Böyle bir video formatı için karşınızdayız.
Program hayırlı olsun. Çok güzel bir konsepti var. İlk olarak davet ettiğin için de gerçekten mutlu oldum. Fakat beni getirdiğiniz bu yerde hani gazlayacağız vesaire yapacağız. Ben bir tane Supra'yı görmek isterim burada. Hadi bu da sana challenge olsun. Arkadaşlar ilk konuğun istediği ikinci konuğun yapması gerekir. Da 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 gitmeli, şu yollarda bir yardırmalı yardırmalı Supra. Test edebilirseniz bizi mutlu edersiniz.
Çıtayı çok yükseğe çıkardın abi. Mümkün değil ya. <laughs> İnşallah diyelim. Takipçilerimize gereken desteği verirse. Arkadaşlar bu arada arabaya geçmeden önce biliyorsunuz bugüne kadar çok emek sarf ettik. 25. videomuzu yayınladık geçen hafta. Bundan sonra da bu çekimlere devam edebilmemiz için sizlerin desteğine ihtiyacımız var. O yüzden lütfen kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve önerilerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın lütfen. Geliyor. Hayda. Güzel.
Bas bas da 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 da. Oğuzhan, ben de bu sesli bir video istiyorum senden buralarda.
Bu iş görür mü abi direkt?
Bu da görür yani. O da minik Supra zaten şeyin içerisinde. Halkın Supra'sı geçti.
Aynen. Güzel bir MX-5 geçti arkadaşlar.
Bir tane üstünü de açmış püfür püfür.
Evet.
Güzeldi. Hadi geçelim birader.
Tamam.
Üşüdük ya. Arkadaşlar arabanın içerisinde devam.
Abi tekrar hoş geldin.
Tekrar hoş bulduk.
<laughs> Arabaya geçtik arkadaşlar. Şimdi yolumuza çıkıyoruz. Haydi bakalım. Başladık.
Şimdi arkadaşlar yola çıktık. Ben kısaca arabanın teknik bilgilerinden çok kısa bahsedeyim. Ondan sonra diğer konularımıza geçelim. Araba arkadaşlar bildiğiniz gibi Tesla'nın geçtiğimiz Nisan ayında satışa sunduğu tek motorlu, arkadan itişli, 217 beygir güç ve 430 Nm tork üreten model SR diye geçiyor. Menzil değeri WLTP diye ilan edilen 455 kilometre. Ağırlığı 1994 kilo. Çok ağır aslında. Yani gerçekten normal bir arabaya göre 2 tonluk bir araba. Eskiden böyle SUV'ler, Jeep'ler, sahi Jeep'ler böyle 2 ton olurdu. Artık elektrikli arabalarda 2 ton normal görülüyor. Hatta i5 çıkardı BMW yeni biliyorsun.
2,5.
2.4 ton, yani 2.5 ton.
2 ton, 4 ton.
Öyle bir matematiği olmaya başladı elektrikli arabaların.
Ya bu tabii bize yanında bir zevk de getiriyor. Şimdi batarya yaklaşık 500 kilogram ve tabanda ayakların altında olduğu için araba 2 tonluk normal bir arabanın ağırlığındaymış gibi hissettirmiyor.
Evet.
Çünkü yere yakınsın, ağırlık merkezi çok aşağıda. Yani iyi ki bu kadar ağır diyorsun da ben bu virajları nasıl dönüyorum?
Evet.
O da onun bir artısı gibi oluyor.
Şu an üzerinde kullandıkları lastikler çok memnun olarak kullandığım lastikler değil. Ona rağmen çok keyifle dönüyorum bütün virajları.
Çok.
Neden bu arabayı tercih ettiğim kısmı aslında biraz önemli. Şimdi insanlar 1.8 milyon, 1.9 milyon TL para vereceği bir arabayı neden seçtiğini insanların merak ediyor. Ben de çok hani araştırmıştım almadan önce. Ben bundan önce 320'yi kullanıyordum.
Oo.
2016 model, 40.
Hmm.
yıl paketli. Biliyorsun o F30 diye geçen kasanın 40. yıl paketi denince akan sular duruyor abi. Mineral gri diye geçiyor onlar. Fümeydi. İçi de kırmızıydı. Yani füme içi kırmızı deyince böyle amiyane tabir olacak ama çakal arabası gibi oluyor ama <laughs> o arabanın içi gerçekten çok güzeldi. Yani normal standart böyle bir kırmızı değildi. Ben çok seviyordum o arabanın içinin rengini. Hatta o arabanın kanalımızda drag yarışı videoları da var. 3 tane. 3 farklı arabayla kıyaslamıştık. İsteyen izleyicilerimiz onu da izleyebilir kanalımızda. Ben onu bayağı uzun süre kullandım. 120 bin kilometrede de sattım işte 3 ay kadar önce. Benim bir tane karavanım var abi. Sana daha önce bahsetmiştim zaten.
Hı hı.
4,5-5 metre uzunluğunda bir karavan. Ağır bir şey yani gerçekten. Hani çekecek arabanın güçlü olması gerekiyor. 250 Nm torku kurtaran bir arabada olduğunda çekerken sorun yaşamıyorsun aslında bakarsan. Ama F30 bildiğin gibi 8 ileri bir şanzımana sahip.
Evet.
8. vites de aslında arabanın uzun yolda böyle daha düşük bir tüketime sahip olsun diye üretilmiş bir vites aralığı oluyor. Karavanla bir şekilde uyuşmadı araba. Sürekli böyle ısınıyor, uzun yolda vites düşürüyor vesaire. Ben karavanla çok keyifli yolculuk yapamadım. Eşimle de konuştuk, biz karavanı kullanmak istiyor muyuz? İstiyoruz evet. Tatiller falan bayağı keyifli oluyor. O zaman arabayı değiştireceğiz dedik maalesef. Arabayı değiştirme kararı verdik. Ama şimdi alacağım araba 2 litrelik motora sahip olması gerekiyor. Yeni araba olsun istiyorum. 3-4 yılı geçmesin yaşı istiyorum falan. 3,5-4 milyonlara çıkıyor.
Hı hı.
Onu da vermek istemedim açık konuşmak gerekirse.
Ne yapsak falan diye düşünürken bizim kanalda bir TOGG ve Ioniq 6 videosu var.
Aa.
İzlemişsindir.
Evet.
O videonun çekileceği gün arkadaşımız TOGG'u aldı geldi. Bir kullandım şöyle bir sonuna kadar gittim geldim. Çok güzel gidiyor. İçi de çok güzel. Yani konfor özellikleri bakımından falan beğendim.
Bu Mercedes'i durmada kalkmada geçtiğiniz videoda mı yoksa? Hani seni meşhur eden, bütün milyonlarca izlenip milli gururumuz TOGG işte Mercedes'e gerekli cevabı verdi.
Yok o değil. <laughs> Evet, TOGG verdi. Evet. Yok abi o video değil. Ondan önce Ioniq 6 ile kıyaslamıştık. Yaklaşık 2 ay kadar önce hani elektrikli elektrikli olsun falan diye. O da tam aslında birbirinin rakibi olan arabalar değil de o zamanlar Ioniq 6 çok revaçta olan böyle çok merak edilen bir araba. Tipi falan da çok güzel ya. Neyse onunla kıyaslayacağımız videoda ben TOGG'u inanılmaz beğendim. O sırada bir de TOGG kampanya yaptı. 800.000 TL 0 faiz. Tamam dedim, TOGG alıyoruz ya. 350 Nm torku var falan bana yeter. Menzili de 500 küsür civarında. Karavanla 300 yapsa yeter bana. Zaten şarj etmek falan çok büyük mesele değil artık. Çok gelişti şarj alan. Abi araştırdık. Tam almaya karar vereceğim. Dedim ki sen karavan için alıyorsun bu arabayı. Çeki demiri var mı acaba? Bir bak bakalım. <laughs> Abi aradım taradım yok. Çeki demiri yok diyor.
Hadi.
Fabrikadan çeki demirli gelmiyor. Üreticileri arıyorum. Yok abi TOGG için üretmedik diyor. Elektrikli araba diyor falan. O iş öyle kaldı. Tam o sırada Nisan ayı işte Tesla şey yayınladı. Bu arabaların satışa sunulacağını açıkladı. Ben o gün girdim abi kendimden inanılmaz emin bir şekilde tamam dedim kullanacağım arabayı buldum. Çeki demirli de sipariş verilebiliyor çünkü. Girdim direkt siparişi verdim.
Ve Çeki Demirli sen söyledin bunu. Şeyde yapmadın.
Evet, çeki demirli söyledim. Bu arabayla bugüne kadar toplam 8481 kilometre yol yapmışım. Bunun ortalaması 183 watt saat olarak görünüyor. Bunun yaklaşık 2000 kilometrelik kısmı karavanla ve 300'ün falan üzerinde, 300-350 civarında. Onu daha sonra anlatacağım. O yüzden bu insanları yanıltmasın. Ben şehir içinde bu arabayla yaklaşık 350 ile 400 kilometre arasında yapıyorum. Eğer dikkatli kullanırsam. Yani çok böyle sürekli sert hızlanmalar yapmazsam, sürekli böyle spor kullanmaya çalışmazsam.
Çok güzel. Şu anki kullandığımız gibi kullanırsın.
<laughs> Böyle kullanırsam 500 de yaparım abi. Yani böyle 38'de 40'larla böyle güzel köy yollarında, orman yollarında falan. Bir tane uzun yol tecrübemden bahsetmek istiyorum. Ankara'ya gittik bir gün. Hava 32-35 derece civarındaydı. Sıcak, klima sürekli açık. Gündüz yolculuk yaptık. Bagaj da sonuna kadar dolu. Hatta benim evde bir tane simülatör sistemi vardı. Onun da işte alüminyum sigmalar falan hepsi içinde. Onun fotoğrafını da eklerim simülatörün. O da içerisinde. Evden %92 şarjla çıktım. Bolu'daki Highway alışveriş merkezi, bu Tesla'nın süpercharger'larının olduğu yer 255 kilometre. 150 kilometre hızla gittim ve 255 kilometreyi bitirdiğimde araba yaklaşık %84-%85 enerji sarf etmişti. Orada arabayı taktım. 31-32 dakika kadar şarjda durdu. %8'den %98'e geldi. Tekrar yola çıktık. 210 kilometre kadar. O kalan yolu da 170-180 bandında gittim. Altına çok düşmedim diyeyim. Çok nadiren böyle 120-130'lara düşerek gittim. %20'ye yakın bir şarjla Ankara'ya gittim. Bu değerler beni tatmin ediyor açık konuşmak gerekirse. Yani uzun yolda bir defa arabayı şarj etmek için yarım saat durmak hem vücudu dinlendiriyor. Ben bundan önce 320 varken açık konuşmak gerekirse İstanbul'dan yola çıkıyordum.
Burada gaza basıyordum. Ankara'da frene basıyordum. Zaten arabanın deposu genelde 3 çeyreğin üzerinde gezerim. Hiç böyle 3 çeyreğin altta düşürmezdim. Ne olur ne olmaz. Tek seferde Ankara'ya gidebileyim falan diye. Ailem mesela Ankara'da biliyorsun. Uzun yol tecrübesiyle ilgili söyleyebileceğim bu. Şehir içinde zaten söylediğim gibi düzgün kullanırsanız, çok aşırı trafiğe girmezseniz 350'nin üzerinde kesin yapıyor. 400'ün üzerine geçmek de kolay. Çok zor değil. Karavan kısmına gelince anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum abi. Şimdi o kısım... Abi vallahi son Yunanistan'a gittik biz karavanla. Yaklaşık 650 kilometre bizim evden. Yol 18 saat sürdü.
Oo.
Uyuduk, uyandık, yemekler yedik, şarjlar yaptık, alışverişler yaptık. Bitmiyor yol. 18 saat sürdü. Gerçekten gına geldi. Tabii bunun üzerinde şeyin çok etkisi var. Buradan Keşan'a kadar hiçbir sorun yok. Şarj ağımız gelişmiş falan. Yunanistan'a bir geçiyorsun, şarj yeri falan yok.
Yok.
Her birinin arasında 100'er 120'şer kilometre var. Hatta elektrikli araba yok. 3 tane Tesla gördüm ben Yunanistan'da toplam. 2 tanesi geçerken selektör yaptı. Heyecanlanıyor insanlar Tesla görünce selektör yapıyor böyle. Şurada çok hafif bir hızlı geçelim. Ondan sonra diğer konulara gelelim.
Geçelim. Tamam.
Neyse videonun şeyini çok fazla bozmayalım. Şurada ses yapıp duruyor. <laughs> Engin abi sen bundan önce ne kullanıyordun? Elektrikli arabanın çok büyük artıları var. İnsanlar bundan faydalanmak istiyor ama bir yandan mahrum kalacağı şeyleri de öğrenmek istiyor. Sen bundan önce ne kullanıyordun? Ne senin Tesla Model Y almana karar verdirdi? Onları öğrenmek istiyorum aslında.
Oğuzhan, 20 yıldır kendime ait arabalarım var. Ben çok uzun bir bölümünü Volvo C30'la geçirdim. 440 bin kilometre.
Oo.
Evet, o benim hala elimde duruyor.
Abi sen her aldığın arabayla aylık ortalama 7500 kilometre yol yapıyorsun.
Yapıyorum. O arabayla daha da gençtim. 10 bin, 11 bin kilometreli aylık ortalaması olan Ankara'da çalışıyordum. Ankara'dan bütün Türkiye'yi gezdim o arabayla.
<laughs> Oo.
Sonrasında şirket araçlarına geçtim. Kurumsal hayatı bırakınca açıkta kaldım ve ben bir tane Toyota Corolla hibrit aldım. Ve Toyota Corolla, kız kardeşime selam olsun. <laughs> Toyota'ya gidelim abi dediğinde şöyle baktım. Sen ne diyorsun ya, benimle dalga mı geçiyorsun? Dede miyim? Hani bak şimdi geçiyor bir tane.
Aha, geçiyor bak. <laughs>
Sonrasında o arabaya aşık oldum. Hibrit. Onunla 2.6 litre ortalamayla kullanan 2.3 challenge'larını aynı uzun yollarda Yapacak şekilde arabayı kullanmayı öğrenince dedim ki benim bir sonraki arabam kesinlikle elektrikli olacak.
Evet.
Ve Tesla 4 Nisan'da açıkladığında o gün Kanyon'da toplantıdaydım. Aşağıya indim. Neymiş ya bu araba diye baktım. Kırmızı kaliperleriyle siyah bir tane performans vardı. Neredeyse hiç düşünmeden, yani birkaç dakika long range mi alsam, performans mı alsam, aralarında da ya 150 bin lira fark varmış, Türk'ün gözü aldadır deyip ben <laughs> gittim performansımın siparişini verdim. Arkadan da arkadaşımız
Arkamızdan takip ediyor. Çok güzel görünüyor. İnsanı da geriyor biraz yani arkadan siyah performans olduğunu bildiğim bir arabanın sürekli darlaması. Agah sağ olsun.
Agah o arabayla şu anda acı çekiyor. Geçse keşke. Sağ sinyal verdi. Şöyle yanımızdan bir geçsin. O da çok iyi bir şoför.
Şimdi geçecektir muhtemelen. <laughs> Çok güzel ya.
Yalnız gerçekten siyah bir çizgi geçti sanki ya.
Bakar mısın gerçekten? Dış tasarımını arabanın ne kadar beğeniyorsun?
Sevgili dostum, arkadan arabaya her baktığımda acayip hoşuma gidiyor. Arkası bence mükemmel bir tasarım var. Bence renk renk arabanın önden bakışı da değişiyor.
Evet abi, kesinlikle haklısın ya.
Siyah her zaman arabayı küçük gösterir. Hele ki beyaz ışıkları yandığı zaman arabanın o önündeki burun yapısını, ki önden gelen rüzgarı yarması için o ufak burun var.
Evet. Hı hı.
Siyah arabalarda o burun gözükmediği için benimkisi ördeğe benzemiyor. <laughs> Hani <laughs> bunu söyleyebilirim.
<laughs> Abi ben de senin gibi renklere göre şeyin çok değiştiğini düşünüyorum. Siyah arkadan çok çok güzel görünüyor. Beyaz da bence arkadan çok güzel görünüyor. Füme için aynı şeyi söyleyemeyeceğim. O Quicksilver diye satılan renk var ya, o bence arkadan çok güzel görünmüyor. O da önden çok güzel görünüyor bence.
Evet, önden.
Yani evet, yandan da çok güzel görünüyor.
Önden ve yandan çok güzel gözüküyor.
O gölge falan düşüyor ya, onlar bence bayağı güzel gösteriyor arabayı.
Hı hı.
Yani arabanın dış görünüşü aslında evet aerodinamiği için bu şekilde üretmişler. Dünyanın en güzel arabası mı değil. Çok güzel bir araba mı? Bence değil. Arkadan baktığında çok güzel ama toplu olarak baktığında arabanın bence sahiden çirkin olduğu açılar var. İşte benimki önden mesela güzel görünmüyor beyaz yani. Ya da böyle hafif ön çaprazdan baktığında neye baktığını anlamıyorsun. Araba mı? Abi arabanın dışı konuştuk. İçinden birazcık bahsetmek istiyorum ben aslında. İçinin bu minimalist tasarımı ilk bindiğimde bana inanılmaz sade gelmişti. O geçen seneki performansı alıp işte otoparka getirdiğimde ya düğme yok.
Hı hı.
Hatta düğme yok. Şöyle bir şey anlatayım. O gün ben Intercity İstanbul Park'tan işte arabayı teslim aldım. Oradaydı o zaman teslimatlar. Kardeşim de benim arabayla geldi. Takip ediyor beni. Eşimi bir yerden almam gerekti otoparka geçmeden önce. Şimdi eşimi almama 7-8 dakika var. Onu alacağım noktaya ulaşmama. Dörtlüleri bulma derdine düştüm. Nerede abi dörtlüler, nasıl yakacağım? Şimdi duracağım yerde çok trafikli bir yer. Maslak'ta bir yerde duracağım. Yani dörtleri yakıp durmam lazım. Arkadakini de uyarmak için sinyal falan yetmiyor neticede. Düğme yok. Şunu kurcalıyorum, menüyü kurcalıyorum. İşte dinamiklerde midir, sürüşte midir falan bulamadım. Aradım en sonunda.
Dedim Hazal böyle böyle ben geliyorum ama dörtlüleri bulamadım arabada. Durduğum anda binmen lazım arabaya, haberin olsun. Hani milleti bekletmeyelim. Tamam dedi, o da bindi. Ben şimdi araba sürerken hadi bulamadım diyelim düğmeyi. Ona söyledim şu düğmeyi bir bul Allah aşkına diye. 5 dakikada o aradı, bulamadı. En sonunda internetten arattık da bulduk. Nerede bu diyor. Abi buraya flaşör düğmesi mi konur Allah aşkına? Yani acil bir durumda buraya nasıl uzanacağım ben?
Aldım arabayı, MR'a götürdüm ilk şarjı için.
Hı hı.
Arabanın bagajını açmaları gerekiyor. Açamıyorum. Durdurdum, kapıyı açtım.
<laughs> Öyle
Öyle arka kapıyı açtım. Meğer şuradaki ufacık tuşa bak.
düğme.
Ama şimdi güncellemede şuraya biri zorlayınca hemen aç diye şey çıkıyor.
Evet. Ha evet.
Yeni güncellemede öyle bir şey yaptılar.
Bagajı açmak ister misin diye. Abi bu arada arabanın oturma pozisyonu çok güzel. Yolda böyle diğer arabalara göre bir miktar yüksek oluyorsun. Ama arka camın tasarımı bilmiyorum, sen ne düşünüyorsun? Aynadan ben arkadan hiçbir şey görmüyorum ya.
Şimdi Oğuzhan'cığım, SR'da arkadan birinin olup olmadığına bakman gerekebilir şimdi. Ben onu...
<laughs> Abi her şeye politik cevap, her şeye politik cevap ya.
<laughs> Evet, arka cam çok yani tasarımından geliyor. Oradaki hava sürtünmesi düşüp de bası etkisi oluştursun diye bence o kadar yatay hazırlanmış.
Evet. Evet.
Yani bu arabada sadece bir su yüksekliği yok.
Evet. Evet.
Koltukları pil sisteminden kaynaklı.
Evet.
Kendini de yukarıda oturttuğun için muazzam bir şey sağlıyor. Bu arabayla 5 saat git, in, hayatına devam et. Evet, derileri aşırı kötü.
Evet abi onlar
Böyle bir terletme yok. Şimdi kış aylarına girdik de azıcık rahat edeceğiz ama ben arabada yazın tişört gezdiriyorum.
yani sürdürülebilirlik adı altında bize böyle kalitesiz malzemeleri yutturuyorlar gibi geliyor biraz ama
Ya da çok uzun dayansın diye artık o nedir?
olabilir.
Mesela ben kendimden söyleyeyim. Belki buraya koyarsın. Benim direksiyonumun üstü kabaklaştı.
Hı hı.
Bebek tenine döndü.
Evet.
Şu pütürlük yapısı artık yok.
Evet.
Ve şuradan itibaren çatladı. Birazdan onun da videosunu çekip koyalım.
Tamam.
Evet, bu çok dayanıklı bir deri. Hele ki beyaz versiyonuna işte acayip şeyler döküp sildiklerinde bile leke tutmuyor. Gerçek deri olmadığı için nasıl bir malzeme kullandılarsa 3000 saatte deri kendisini bıraktı.
Mahvoldu. Evet. Şimdi bildiğin gibi bu arabanın Türkiye'ye geliş fiyatı, net fiyatı, vergisiz fiyatı şu an sıfırı 3.6-3.7 milyon TL'ye satılan 320 ile hemen hemen aynı.
Aynı.
Şimdi bu iki arabanın fiyatı aynı iken hangisini tercih edersin? Net fiyat üzerinden alıyor olsak.
Çok güzel soru. Sevgili Oğuzhan, bu arabalar özelinde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın gizli bir teşviği var.
Evet.
Şimdi diğerine %80 ÖTV alıp buna %10 ÖTV vermek demek, o 3.6 milyonla 1.8 milyon arasındaki 1.8 milyondaki net kaybeden devlet.
Evet.
Yani aslında elektrikli araba alan birisine bu yeni teknolojiyi kullanabilsinler diye ÖTV oranı düşük ve bizlere böyle bir fırsat sunuyor. İkisi de 3.6 milyon olsa Tesla Model Y performans mı alırsın, BMW 320 mi alırsın?
Hı hı.
Evden şarj edebiliyorsanız.
Hı hı.
Yalnız evden şarj etmeyi de arkadaşlar maliyet eksenli bakmayın. Sonsuz ve sınırsız menzil olarak bakın.
Evet.
Çünkü ben hayatımda hiç benzin istasyonuna gitmiyorum. Yani ne şarj istasyonuna gidiyorum ne benzin istasyonuna gidiyorum.
Hı hı.
İstanbul şehir içerisindeki hayatımda bu kadar komplike otopilotuyla Hızlanmasıyla, maksimum verimliliğiyle benim kafam Tesla'dan yana karışırdı. O yüzden teşvikler kaldırılırsa eğer gerçekten elektrikli araçlar çok zor durumda kalır.
Evet.
Hiç kimse 3.6 milyon TL verip gidip de içten yanmalısı varken ki 3,5 milyon TL belirli bir gelir düzeyinin arabası olması sebebiyle o kişiler yakıtına da çok bakmazlar.
Evet.
Bundan dolayıdır ki bu ÖTV teşviğinin devam etmesi çok kritik. Kalktığı noktada satışları çok düşer.
Düşecek.
Ama bu noktada SR ve TOG %10 ÖTV'deki araçlar kullanım kolaylığı, tüketimi ve insanlara yaşattığı o kusursuz, pürüzsüz deneyim, bir de üzerine fiyat farkı gelince çok güzel bir alternatif oluyor.
Bu arabadan aslında teknolojiyi çıkardığında bence net fiyatı 320i ile aynı olacak kalitede bir araba değil.
Değil.
Ne yol tutuşu olarak, yol tutuş derken piller olmasa kesinlikle onun gibi bir teknikle üretilmiş bir araba değil.
Değil.
Onun gibi bir kaliteyle üretilmiş araba da değil malzeme kalitesi. İçinde oturduğundaki işte o yol görüş, ne bileyim kendini güvende hissetme falan bence 320i'de daha üst seviyedeydi.
Hı hı.
O yüzden bu arabadan bence teknolojiyi çıkarsan fiyatları da aynı olsa kimse bu arabayı almaz. Fiyatları hatta 320i'nin 3.6 milyon, bunun 1.8-1.9 milyon olduğunu düşünelim. Yine bu arabadan teknolojiyi çıkarsan o işte uzaktan ulaşabilme falan gibi fantastik özellikleri var.
Hı hı hı.
Çok detayına girmeyeceğim şimdi. Onları çıkarsan bence yine 320i'yi tercih edilir.
Bu arabanın dönüş çapı yok. Neden olmadığını sana söyleyeyim mi? Çünkü bir dönüş çapı ayarlayacak ön takım Mercedes'in rakamıdır.
Hı hı.
1,5 milyar dolara tasarlanabiliyor. Yeni bir kasa çıkartıldığında.
Evet.
Mercedes de bu yatırımı yapmamak için arka dingil yönlendirmesini araçların içerisine koydu.
Hmm.
Onu bile 300 milyon euroya araştırmasını yapmışlar. Tesla burada ne yapmış? Ya insanlar geri vitese taksın, bir tur daha yapsınlar demişler. <laughs> Bu arabayı ucuzlatabiliyor. Ama bu arabanın içerisinde de 55 kWh, yani bir evi 10 gün boyunca çalıştıracak elektrik bu arabanın içerisinde var. Bunun BMS'i, bunun inverterları, motoru, işletme maliyetini düşük tutabilmek için servissiz oluşuna aslında yoğunlaşmış.
Evet.
Tesla bir yazılım firması olarak bunu gerçekleştirmiş. Biz aslında buradaki o büyük parayı yazılıma veriyoruz. Aynı şekilde vergisiz fiyatlarında bunu BMW ile Mercedes'e kıyaslıyoruz. Ama Çinli rakipleri yarı fiyatına olduğu için de Çin'de bu modellerin satışları inanılmaz miktarlarda düştü. Volkswagen %50'ye yakın satış adedi kaybı yaşadı.
Oo.
Çinli rekabetçi ürünler 19 bin dolara satıyorlar bu arabayı. Yani 600 bin liralık aynı versiyonunda Model Y SR'nin teknik özelliklerine sahip elektrikli arabalar var.
Evet.
Onlar işin içerisine girdiğinde dünyada gelecek elektrikliye doğru kaydığını görüyoruz.
Görüyorlar. Abi o zaman Daha fazla uzatmayalım videoyu istersen. Teşekkür ederim tekrar geldiğin için. Çok sağ ol. Lütfen bu yeni formatımıza ilişkin önerileriniz, bize aktarmak istediğiniz şeyler olursa yorumlar kısmında belirtin. Daha önce de söylemiştim. Sizlerin desteğine ihtiyaç duyuyoruz daha farklı videolar da çekebilmek için. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın lütfen. Şurada durayım, videomuzu kapatalım, ondan sonra devam edelim.
Hadi bakalım.
Teşekkür ederim abiciğim. Ayaklarına sağlık.
Hayırlı olsun. İlk programa konuk olmak da gerçekten onure oldum.
Teşekkür ederim.
Güzel bir dostluğumuz, arkadaşlığımız bundan sonraki günlerde de nice içeriklerde birlikte şey yapalım. Kazasız, belasız binlerce kilometre yapmayı nasip olsun.
İnşallah. Model Y Performance'ın videosunu çekmenin de sözünü alıyoruz şu an Engin abiden. Onu da çekeceğiz.
Canınız.
Hatta daha da güzeli, videonun başında söylemiştim. Model Y Performance ile benzinli ona rakip olabileceğini düşündüğümüz çok güzel bir arabayı kıyaslayacağız. Drag yarışı yapacağız.
Korkuyorum biraz ama <laughs> sadece şöyle çamura yatabiliriz. Ben kendi arabamla Tapagaz çekim yerine gideceğim. O araba çekiciyle oraya gelecek. Çekiciyle geri dönecek. Yani buradan da azıcık şey. Benim bir de arkada bagajda neler, poşetler, moşetler, market alışverişleri hepsi dahil.
Boşaltırız onları.
Yok kolay bizim için. <laughs>
Arkadaşlar umarım bu yeni formatın ilk videosunu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.